Oynayacağız bugün abisinin canı. <laughs> Eda'cığım.
Vampirlerin şatosu.
Vampirlerin şatosu oynayacağız. Şimdi burası benim evim.
Evet. Ben de dedektifim. Bu evi merak ediyorum. Arda abi, telefonumu ben alabilir miyim?
Alabilirsin. <laughs> Kıyamam sana. Şimdi bütün hayatım.
Evet.
Şimdi sen merak ediyorsun, gelip inceliyorsun.
Evet. Allah Allah, burasına bir bakayım. Arda abi, sonra sen de senin evine girdiğimi görünce beni yakalamaya çalışacaksın. Oo, ne kadar değişik bir vampir.
Ben uyuyormuşum şimdi.
Tamam. Ben de senin...
Bu arada sarımsak verdin mi şey?
Evet. Ben senin evindeki madeni paralara bakacağım.
Hmm.
<gasps> Uyandı.
Aa, demek beni merak etti.
Eyvah.
Ha, ha.
<laughs> İmdat. Sarımsak koparıyor bana. <laughs> Evet, şimdi evine çıktı. En iyisi ben bir kere sarımsak toplayayım. Yine uyudu ya, ne kadar uykucu bir vampirmiş.
Hayır, uyumadım.
Sessiz olmam lazım.
Şimdi gidip.
Hayır! <laughs> Eyvah! Sarımsak, sarımsak. Efendim? Tamam. Şatona çık, şatona. Benim ejderham nerede ya? O vampirin de ejderhası varmış. Yok etmem lazım. Hemen saklanayım da beni görmesin. Arda abi, bu siren olsun. Sen de şey yap. Bu sireni duyunca uykuya dalıyorsun, tamam mı? Ya da bu sireni duyunca dışarıya avlanmaya çıkıyorsun. Dışarıya çık, dışarıya, evet. Sen şimdi kimse görme evde girenleri.
Yiyecek bir şeyler bulmalıyım.
Bakın, vampir orada. Şimdi hemen onun evine girmem lazım. Hop. Görmesin.
Karnım da çok acıktı. Yemek bulmalıyım.
Eyvah! Hayır! Sarımsak, sarımsak. <laughs>
Merhaba abla, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Oynamak ister misin bizimle?
Hadi bakalım gel.
Biz daha önce oynamıştık zaten.
Evet, diğer parkta oynamıştınız.
Sevenlerimiz çok işte.
Burası benim evim olsun.
Ah, kozalak.
Ya.
Bakın. Vampir şu an benim evimin bahçesinde. Beni arıyor ama bulamıyor. Ho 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 ho.
Vampircilik oynamak ister misin?
Ho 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 ho.
Anne, ateş buradan kalksın.
Bulamaz beni.
Çek misin? Ama ateş o şeyden dönemesinden.
En iyisi vampirin şatosuna gireyim.
Ama ateş çıkarıyor.
Ateş sen gel buradan kay. Oradan çıkamazsın sen.
Sarımsak, sarımsak.
Seni ısırdım ama.
Gel buradan kay.
Ya.
<laughs>
Ateş.
Sen kazandın.
Bunu ben kazandım, bir daha oynayalım.
Evet.
Sen vampir ol.
Ben vampirim. Şimdi sen telefona.
Aa, buradaki tatlıyla çok güzel.
Bir dakika Eda'cığım. Şunu alalım, sen otur.
Abi montunu al.
Oynayacağım bizimle.
Hayır.
Bir dakika.
Evet. Çok uykumda geldi.
Bir dakika.
Uyuma.
Arkadaşlar vampirin evine gideceğim. Yemeğini alacağım şimdi. Nerede? Uyandırmadan gidelim.
Aa! Gel buraya. Yine evine girdi.
Ha, vampir.
Senin kornan, senin dışarıya çıkma avlanma
Avlanma vakti. Vampir yok yerinde. Şuradan bir şeyler alayım. Vampirin yiyeceklerini aldım. Nasılsa vampir gelemez.
İyi mi böyle?
Vampir. Sarımsak. Sarımsak.
Gel buraya.
Beni yeme lütfen. Çok korkuyorum. Yeme. Yeme lütfen. Korkuyorum. Yeme. Tamam.
Aa, seni buldum.
Ha, ha.
Yine kaçtı ya.
Nerede? Çok korkuyorum arkadaşlar. Dön dön dön. Şimdi seslerim gelmiş, beni görmüşsün.
Gel buraya.
Ha, ha.
Ama ben buradan çıkamıyorum.
Ha, ha. Ah.
Artık vampirsin.
Ah. Vampir oldum. Şimdi ben vampir olacağım. Oyunu biraz zorlaştıralım mı?
Nasıl mesela?
Ha.
Arda abi, sonraki oyunumuzda voleybol olsun.
Olur. Şimdi sen vampirin evine girmişsin. Ben uyanmamışım, ondan sonra seni görmüyorsun. Senin sihirli güçlerin varmış. Yemek bulmalıyım.
Arda abi telefonun üstü bana ver. Ver çünkü. Oh, kafamı vurdum. Evet.
Ateşi oturtturur musun?
Vampirin evine giriyorum.
Yemek bulmak için avlanmam gerekiyor.
Ama daha frene basmadım ki.
Hayır, ben şu an gitmiyorum. Sadece öyle düşünüyorum.
Ha.
Ha. Etrafta yiyecek bir şeyler olmalı.
Şu an çok sessiz olmam lazım. Şimdi kornayı çalalım. Şimdi vampir dışarı çıkacak.
Sanki yemek sesi.
Ay, hemen kendi evime gittim.
İnsan olabilir. Bir insan sesi duyduğumu zannetmiştim.
Anne, hadi yanıma otur.
Hadi ablanın yanına otur, ben de karşına geleyim.
Neredesin?
<laughs>
<laughs> Yedim seni. İstiyorsan bir daha oynayalım, istiyorsan başka bir şey oynayalım.
Başka bir şey oynayalım şimdi.
Oynayalım ama voleybol topu almadım daha. Normal topla oynuyorum.
Olsun, diğer topa da oynayalım. Arda abi, o poşetin içindekiler ne?
Alacağım prenses.
Görmüşüm ki.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay. İyi ki varsın Eda'cığım.